Anne kapı çaldı.
Ayaz Aslan evet kapı çaldı. Bakalım kim gelmiş? Ayaz. Buraya bir sürü abur cubur bırakmışlar. Aa, sarı adam. Siyah gözlüklerini takmış.
Kim bırakmış bunu?
Bilmiyorum ki, baksana hala orada duruyor. Bakıyor. Emoji. Emoji adam bize bakıyor şimdi. Alalım bunu ama Ayaz, evet bunun içinde bir iş var ama bakalım bir gel bakalım anneciğim. Gel bakalım. Kapat kapımızı anneciğim, kapat. Kapat bakalım kimmiş değil mi anneciğim? Nasıl getirdi bakalım bir.
Şimdi
Sihirli olabilir mi Ayaz Aslan? Ben artık hep her şeyi bekliyorum o sarı adamdan. Bakalım bir. Ayaz Aslan bunları getirdi ama sence yemeli miyiz? Baksana bir de rengarenk çitoslar var. Neler var başka bunun içinde? <gasps> Çikolatalar var. Top toplar var. Cipsler var. Ayaz Aslan, yemek istiyor musun? Bir şey olmaz herhalde değil mi? Ayaz Aslan, ye bakalım bir tane, bir şey olmaz herhalde. Ye bakalım Ayaz Aslan, bir şey olmaz herhalde.
Anne bir şey oluyor galiba bana.
Ne oluyor Ayaz Aslan? Ne gibi hissediyorsun kendini? Ayaz, nasıl bir şeye dönüştün böyle sen?
Anne midem bulanıyor.
Ayaz, kusan emojiye dönüştün sen anneciğim. Ay nasıl olacak şimdi? Başka rengini mi denesem belki aynısı olmaz. Başka rengini dene anneciğim. Aç bakalım Ayaz Aslan.
Açılmıyor.
Ayaz Aslan aç bakalım bir çikolatayı ye bakalım ne olacak. Ne oluyor Ayaz Aslan sana? Ayaz Aslan ne oluyor?
Ayaz Aslan gülen emoji oldun bu defa. Bu sarı gözlüklü adam bize neler yaptı Ayaz Aslan? Ne olacak böyle şimdi? Ye bakalım çikolatanı bitir, belki başka bir şeye dönüşürsün. Çok komik oldun ama. <laughs> Şimdi turuncu topi topu mu deneyeceksin Ayaz? Bakalım onu yiyince neye dönüşeceksin acaba? Ayaz Aslan, kızan adama dönüştün sen. Anneciğim neden öyle kızgın bakıyorsun bana? Anneciğim kızgın bakma.
Kitapımı yazacağı düzelirim.
Ya anneciğim bakalım aynı anda ya bakalım aynı anda. Ayaz Aslan düzeldin. Anneciğim oh be. Bir daha geldiğinde biz ona tuzak kuralım, tamam mı?
Tamam. Hadi.